Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ikiz oyunlarına yeni bir video karşınızdayız. Bu videomuzda izledik videomuzdaki parkur videosu vardı. O parkur videosunu hazırladık şu an parkurumuzu. Ve yarışmacıları söylüyorum. Asya ve Emin yarışacak ilk baş. Evet, ilk baş biz şimdi hazırlayalım. Yarışmacılar arasında tanıtalım. Ve videomuza hemen başlayalım.
İlk yarışmacımız Asya. Onunla yarışacak olan Emin ve komşumuzun çocuğu Zahit.
Evet yarışmacılar, size parkur anlatıyorum. Yanlarınızda bulunan pipet ve aparatları birleştirerek önünüzdeki bulunan küplerden yapacaksınız. Ve bu küplerin arasından değmeden dikkatlice geçeceksiniz. Önünüzdeki şeyleri bunlar arasından geçtikten sonra iki küpe alacaksınız ve önünüze koyup mermerleri atacaksınız çizgiden. Sonra bu yanından geçtiğim yapının altından ya da üstünden geçeceksiniz. Sonra buraya geldiğinizde ise buradaki atışları buradaki simgelere tutmaya çalışacaksınız. Ama çizgiden dikkatle atmanızı istiyorum. Anladınız mı?
Evet.
Anladınız mı?
Evet.
Evet. Şimdi başlıyoruz. Asya hazır mısın?
Evet.
Emin hazır mısın?
Hazırım.
O zaman parkur da hazır. 3, 2, 1, başlayın. Gördüğünüz bu küpü yapacaksınız. Zahid'in elindeki küpü yapacaksınız. Zahid'in elindeki küpü yapacaksınız. Bakın, bakın, bakın.
Zahit kırma.
Ve bu arada Nisa da yarışacak. O daha demin geldi.
Sana karşı bu.
Yalan atma lan.
Hayır Zahit.
Zahit.
Kazanan Nisa'yla ve o Nisa'yla yapan maçı da kazanan benle ve benle kazanan maçı da Vedat'la yapacak ve finaliste belirleyeceğiz.
Evet, bu küpü yapacaksınız. Evet.
Zahit karışma. Zahit karışma.
Emin ilk karesini bitiriyor. Asya ise ilk karesini bitirmiş ve ikinci karesi için direkleri dikiyor. Derken Emin'le direkleri dikmeye başladı.
Evet, Emin direkleri dikiyor ve küpünün birazını tamamladı.
Bakalım Asya da tamamlayabilecek mi?
Asya çok ayrı hazırladı. Asya top küpetleri geçiriyor. Emin de geçiriyor ama Asya biraz daha önde gözüküyor gözlerime.
Herhalde Vedat'ın gözleri yanılmıyor ve Asya bitirmeye yaklaşıyor. Derken Asya bitirdi.
Zahit.
Derken Asya bitirdi. Ve Asya şu an atışlara geçti. Emin atışlara geçti. Şu an Asya atamadı. Atamadı. Emin de atışları sürdürüyor.
Benim birinci oldu.
Emin bir attı.
Benim ikinci de oldu.
Emin ikinciyi attı ve Emin alttan geçmeyi tercih etti.
Haydi Asya, haydi Asya, haydi. Asya da bitirdi.
Ve Emin atıyor. Fakat tutabilecek mi? Asya da Asya'da geldi. Bakalım ilk kim atacak? Buraya atan kazanıyor. Sen atsana, ben niye anlatıyorum?
Ben izliyorum şu an.
Emin atamadı. Asya atamadı. Bakalım ilk kim atacak? Ve kim?
Emin geçirdi.
<coughs> Özür dilerim.
Kazanan Emin.
Kazanan Emin.
Ya. Gel. Gel. Ağlamak yok.
Asya.
Öncesinde ben kazandım.
Eğlencesine. Bak ağlarsanız oyunu bitiririm ve videoyu da bitiririm. Ve kazananı açıklıyorum. Emin. Alkış.
Tebrik ederim. Tebrik ederim.
Evet, Emin maçı kazanarak ikinci yarışmacıya, ikinci maça yükseliyor. Ve Nisa da Emin'le yarışacak kişi olacak. Ufak bir aksilik oldu ve Nisa maçtan çekilmek zorunda kaldı. Ve Emin'le ben yarışıyorum.
Evet, parkurumuz hazırlandı. Ve Sedat hazır mısın?
Hazırım.
Hazırım.
Emin hazır mısın?
Hazırım, hazırım, hazırım.
Parkur da hazır ve 3, 2, 1 başlayın.
Hayır, hile yaptı.
Hayır, hayır.
Başlayın. Sedat gidiyor, ilerliyor güzelce. Küp yapıyor. Kamera başındaki ben Vedat. Bu kazanımını yapacağım. Ve Asya kaybetti ama yine de izlemekten vazgeçmiyor. Onu da böyle tebrik ederim. Tebrikler. Kazanan kupa yok. Üzülmeye gerek yok. Evet, Asya'ya bir moral alkışı istiyoruz. Alkış. Sen bırak alkış. Evet. Üzülmeye gerek yok. Devam. Güzel gidiyorsunuz. Evet, Emin alttaki kare tamamladı. Üst kare tamamlıyor. Gördüğünüz gibi.
Ve ben de buradayım.
Sedat ise direkt böyle bildiğimiz taktikten gidiyor. Derken pipetleri geçiriyor. Emin kare yaparken Sedat son aşamaya geçiyor. Sedat sadece 3 pipet birleştirmesiyle bitiyor derken ama Emin'in daha çok işi var. Ve Sedat bitirdi derece kadar Emin'den mecbur ileride. Derken Sedat bitirdi. Emin hala ilerliyor. Görüyorsunuz Sedat ilerliyor.
Sedat atışlara geldi. Birincisi olmadı. İkincisi olmadı. Üçüncüsü girdi.
İkincisi olmadı mı?
İkincisi olmadı. Bir tane daha atarsa bitiyormuş galiba. Bitti, evet. Sedat üstünden geçti. Herkes altından geçerken Emin de bitirdi. Emin değdi ama baştan yapması zorunda. Son iki küpü almak zorunda Emin.
Evet. Unutuyorum bunu.
Sedat atışlara rahatça geçti. Sedat atışlarda çok rahat.
Bitirdim.
Bir oldu.
Bitirdim ama devrildi.
Yanlış yerde yaptı Sedat. Sedat yanlış yerde yaptığı için
Benim yerim yıkıldı.
Emin hemen düzeltmen lazım. Evet, Emin düzeltti.
Benim dört tane mi ne var?
Sedat ilerliyor, Emin de ilerliyor derken Sedat geçirdi. Kazanan Sedat. Evet. Kazanan Sedat. Evet. Şimdi sırada Sedat ve ben yapacağız.
Hayır.
Hazır mısınız?
Hadi.
Evet, Sedat kazandığı için ben finaldeydim.
Tebrik ederim.
Sedat'la ben yapacağız ve hazırsanız geçelim.
Dur ben.
Evet, hazır.
Evet arkadaşlar, biz Sedat'la yerlerimize geçtik. Parkurda hazır. Öncelikle size şöyle tebrik etmek istiyorum. Kazanabilirsin.
Ben başlattım bile.
Selamlaşmaya gerek yok. Evet, çok güzel. Sedat'ın gerek yok.
Sen değil mi?
Şimdi Sedat, hazır mısın? Hazırım. Ben de hazırım. Parkur hazır. Parkur da hazır. 3, 2, 1, başla.
2, 1, başla. Evet, şu anda herkes kararını yapmaya çalışıyor.
Serhat abi bayağı bir şeyini yapıyor.
Şu anda ikisi de çok hızlı gidiyor.
Sedat, nasıl gidiyorsun?
Alt kareyi bitirmek üzereyim sen.
Ben de.
Serhat abi bitiriyor.
Şu anda Vedat abim bitirmek üzere.
Bitirdi.
Ben de bitirdim.
Vedat abim alt kareyi bitirdi.
Vedat abim şeyini yapıyor.
Ben normal çubuk yapıyorum sen.
Üstü tutmak için çubukları
Ve şu anda Sedat abim dikmelere geçiyor.
Çubukları takmaya başladım.
Ben taktım.
Serhat abi de asa gibi
Aparatları takıyorum.
Evet, şu anda Vedat abim aparatları takıyor.
yapıyor.
Pipetleri taktın mı?
Bitmek üzere.
Evet, aparatları takıyorum ben.
Şu anda ikisinin de küpleri bitmek üzere. Çok acele ediyorlar. Çok hızlılar.
Serhat abi kürekli bitecek.
Ben iki pipetim kaldı senin.
Benim iki pipet. Benim de.
Şu anda ikisi çok hızlı gidiyor ve Sedat abim çok son bir tane pipeti kaldı.
Serhat abi bitiriyor.
Son bir pipetim.
Ben konuşayım.
Bitti.
Bitti.
Bitirdi.
Şu anda Sedat abim bitirdi.
Serhat abi geçiyor ve değmedi mi?
Nerede?
Hı?
Taşlar nerede? Bir dakika dur dur.
Başlattım. Şu anda Sedat abim çok hızlı. Vedat abim de yanında. Hemencecik geldi.
İki.
Sedat abim bitirdi ve üstünden atladı.
Serhat abi.
Vedat abim altından geçti. Şu anda ikisi de atışlara geçti.
Değil mi? Olmadı ya.
Evet, şu anda çok hızlılar.
Pipetler bitti.
Ve
Ya ben yaptım ama.
Değil mi sen? Ben ne yapacağımı biliyorum.
başlattım. Evet.
Kazanan Vedat. Tebrik ederiz. Şimdi birkaç tur daha oynayacağız.
Dur dur. Ve kupamızı kaldırıyoruz. Seninle beraber. Gel Emin gel. Gel.
Asya gel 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 gel.
Asya gel gel.
Ver şunu bana.
Gel. Al. Gel.
Kupanı kaldır ve böylelikle şampiyon ben oluyorum. Ver bunu.
<laughs> Hayır.
<laughs>
Kaybettim. Evet arkadaşlar. Bu videonun bu kadardı. Zafer ben aldım.
Bay bay.
Zafer Berat aldı.
Güzeldi, tebrik ederim hepinizi.
Bir tur daha yapak mı Berat?
Biz videoyu bitir. Bir tur daha yaparız.
Evet, biz video bitsin biraz daha oynarız.
Tebrik ederim.
Tebrik ederim.
Güzeldiniz. Tekrardan tebrik ederim.
Tebrik ederim.
Kazanan ben oldum.
Bence hep birlikte
Tebrik ederim.
Eğlenceliydi.
Ki ben solun.
alkışlayalım.
Eğlenceliydi. Tebrik ederim.
Güzeldi.
Evet.
Devamı gelebilir.
Evet, bu videomuzda bu kadardı. Başka bir video.
Emin tanımış oldunuz.
Devamını istiyorsan abone olmayı, like atmayı.
Evet. Hayır, hayır, hayır.
Hayır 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 hayır.
Evet şeyler.
Oraya hayır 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 hayır.
Biz abone istemiyoruz. Biz abone like istemiyoruz.
Asla öyle bir şey yok.
Biz abone like istemiyoruz.
Hayır öyle bir şey yok. Çok beğenirseniz yorumlar gelirse biz devamını getiririz.
Devamı gelecek.
Belki.
Bazı
Evet arkadaşlar.
Abone like unut. Abone like unut.
Evet arkadaşlar, bu videodan o kadar. Başka bir video görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bay bay Zahit.
Bay bay.